Arkadaşlar dersimiz bitti. Dinlenelim mi?
İyi olur. Annem bize bir şeyler hazırlarken belgesel seyredelim mi?
Hayvanlarla ilgili olan var mı?
Evet, hayvanları tanıtan bir belgesel var. Babam yeni almıştı. Onu izleyebiliriz.
Biliyor musunuz? Ben hiç fil görmedim. Ama fil gerçekten büyükmüş. Ayakları, kulakları, hortumu, vücudu.
İyi de bu kocaman vücudunu sadece otlarla mı besliyor acaba?
Niye olmasın? Bir kitapta okumuştum. Filler ot ve ağaç yaprakları ile besleniyorlarmış. Günde yüz elli kilodan fazla ot ve yaprak yerlermiş.
Ben bir de şu yılanlara şaşırıyorum. Ne el var ne de ayak. Otların yaprakların arasında yaşıyorlar ama ot yemiyorlar.
Evet, genellikle et yiyorlar.
Şu ana kadar gördüğümüz hayvanların hepsinin vücut yapıları farklı. Kimininki kocaman, fil gibi. Kimininki küçücük, karınca gibi. Organları farklı. Kiminin kocaman hortumu var, kiminin upuzun kuyruğu. Yedikleri farklı. Kimi ot yiyor, kimi et yiyor. Ama içtikleri farklı değil. Herhalde bütün hayvanlar su içer.
Ne biliyorsunuz? Belki bazı hayvanlar kahvaltıda çay içiyordur. <laughs>
Hayvanlar içerisinde en güzeli ve en sevimlisi kuşlar.
Sakın geceleri dik dik bakan baykuşları da güzel ve sevimli bulduğunu söyleme.
Niye olmasın? Bence her hayvan güzel ve cana yakın.
Maymunlar kendilerini zorla sevdiriyorlar. Baksanıza yaptıkları hareketleri. İlgi çekmek için neler yapıyorlar.
Alışmışlar insanları görünce bir şeyler istemeye. Şuna bak, elini nasıl uzatmış bir şeyler istiyor.
Yiyecek deyince ben acıktığımı hissettim arkadaşlar.
İsterseniz bir şeyler yiyelim.
Hadi gidip bakalım annem bize neler hazırlamış.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim hadi.
Gerçekten çok acıktık. Arkadaşlar ne düşünüyorum biliyor musunuz?
Hayır, düşüncelerini okuduğumuz bir alet icat edilmedi henüz. Ancak söylersen bilebiliriz.
Bu belgeselde onlarca hayvan gördük. Vücut yapıları birbirinden farklı. Burunları başka, gözleri başka, kulakları başka başka. Hepsinin ortak özellikleri var. Göz, kulak, burun, ayak, kuyruk gibi. Ama bu özelliklerin yapıları farklı. Biz hayvanları bu yapıları ile tanıyoruz. Filin hortumu var. Timsahın sivri dişleri. Arslanın yelesi var. Kuşların kanatları, balıkların yüzgeçleri, tavşanların tüyleri, ayıların pençeleri. Tüm bu hayvanların beslenmeleri de farklı. Kimi günde kilolarca ot yer, et yer. Kimi birkaç buğday tanesiyle doyar. Kimi bir defada birkaç haftalık birden yer, kimi günün büyük bir kısmını yemek yemekle geçirir.
Bizimle asıl paylaşmak istediğin ne?
Yusuf, senin dediklerinden ve gördüklerinden şunu anladım. Bizler varız, hayat var. Varlığımızı ve hayatımızı sürdürebilmemiz için her şey var. İyi güzel de bütün bunlar niçin var? Nasıl oluyor?
Doğru anlamışsın. Ben de bu soruların cevaplarını düşünüyorum. Biz insanlar akıl sahibiyiz. Çevremizde olup bitenlerin farkındayız. Onlar hakkında düşünürüz. Biz bir evrendeyiz. Dünyamız ve diğer gök cisimleri bu evrenin içinde. Dünyada sayılamayacak kadar çok canlı ve cansız varlıklar var. Dünya, havası, suyu, bitkileri ve tüm güzellikleri ile biz canlılar için bir hayat alanıdır. Her şey belli bir ölçü ile yapılmış. Bir düzenin işleyişini görüyoruz. Bu düzen evrende de var. Güneş, ay, yıldızlar ve diğer gök cisimleri.
Bütün bunlar kendi kendine olmuyordur herhalde, değil mi arkadaşlar?
Fasulye deneyini bir hatırlasanıza. Bir tane fasulyeyi bir parça pamuğun içine koyduk. Tabağına yerleştirdik. Üzerine biraz su döktük. Işık alabileceği bir yere bıraktık.
Bütün bunlar olurken biz ne yaptık? Sadece gelişmeleri izledik.
Bu da iyi bir şey. Başka ne yapabilirdik ki?
Güzel de su, ışık, ısı herhalde durduk yerde bir araya gelmedi. Bunları bir ölçüyle bir araya getiren olmalı değil mi?
Yapılan her şey bir ölçü ve düzen içinde, bir şey için olan ölçü ve düzen diğerleriyle uyum içinde.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Her şeyi, her şeyiyle düzen içerisinde yaratan bir güç var. O da tek olan Allah'tır.
Şimdi bir düşün. Allah tek olmasaydı evrende bu düzen ve bu uyum olur muydu? Örneğin birden fazla yaratıcı olsaydı biri kar, diğeri yağmur yağdırmak isterdi.
İyi de bunları biliyoruz zaten.
Ama bazen sadece bilmek yetmeyebilir. Bilmekle beraber kabul etmek ve inanmak da gerekir.
Ayrıca bilmekle inanmak ayrı şeylerdir. Biz Allah'ı biliriz. Nasıl? Yarattığı her şeyle. Etrafımızdaki her şey bize Allah'ı bildirir, tanıtır.
Allah'ın her şeye gücü yeter. Evrendeki tüm canlı ve cansız varlıkları yaratması bize onun gücünün her şeye yettiğini gösterir. Örneğin bir kayısı çekirdeğinden bir ağaç, bu ağaçta binlerce kayısı. Onun gücünün eseri değil midir?
Allah'ı böyle bilirsek ona inancımız artar ve kuvvetlenir.
Biz Allah'ı bilir ve inanırsak o da bizimle beraber olur değil mi?
Allah zaten her zaman ve her yerde hep bizimledir. Onun her an bizimle olduğunu bilmek bizi kötülüklerden alıkoyar. İyiliklere sevk eder. Allah'a inanırsak onu severiz. Onu seversek hep yanımızda olmasını isteriz. Sevdiklerimizle her zaman beraber olmak istemez miyiz?
İyi de her zaman nasıl beraber olabiliriz Allah'la?
İbadet ederken Allah'ın bizimle beraber olduğunu hissederiz. Mesela namaz kılarken onun huzurunda olduğumuzu, oruç tutarken onun bizimle olduğunu hissederiz. Dua ederken sanki onunla konuşuruz. Kur'an okurken onun bize söylediklerini dinler gibi oluruz.
Ben dua ettiğim zaman çok rahatlıyorum. Allah'tan bir şey istemek, istediğim şey yerine gelmese bile beni rahatlatıyor. Çünkü onun benim isteklerime mutlaka cevap vereceğine inanıyorum. Bu da beni rahatlatıyor, umut veriyor, mutlu ediyor.
Eğer sıkılmadıysanız bir şey sormak istiyorum.
Hayır, biz hiç sıkılmadık. Hadi geçelim şuraya oturalım.
Allah'a inandığımızı en kısa şekilde La ilahe illallah sözüyle mi söylüyoruz?
Bu çok doğru. Bu şekilde Allah'tan başka ilah yoktur deriz.
Peki böyle demekle neyi kastetmiş oluyoruz?
Allah'ın tek yaratıcı olduğunu, ortağının, benzerinin ve eşinin olmadığını ifade etmiş oluruz.
Ninem tesbih çekerken sesli tekrar ediyor. La ilahe illallah. Acaba anlamını da biliyor mu? Eve gidince sorayım. Ninem çok güzel şeyler bilir.
Allah bizlerden ona inanmamızı istiyor.
Nereden biliyorsun?
Kur'an-ı Kerim'de yazıyormuş.
Ne diyor peki?
O kadarını bilmiyorum ama abime sorar öğreniriz.
Vay, demek senin bilmediklerin de varmış.
Olmaz mı? Öğrenmenin sonu yok. İnsan isterse her zaman yeni bilgiler öğrenir. Ben abime bakıp geleyim bir.
Tamam hadi sen git, biz de sofrayı toplayalım.
Tamam, toplayalım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Ders çalıştığınızı düşünerek gelmedim ama nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi.
Sen nasılsın?
Çok şükür. Fakülteye gidiyor, yeni bir meslek ediniyor, aynı zamanda yeni bilgiler öğreniyorum. Geri kalan zamanımı da kitaplarla geçiriyorum işte. Sizler neler yapıyorsunuz?
Abicim ders çalışmayı bitirdikten sonra hayvanlarla ilgili bir belgesel izledik. Oturduğumuz yerden tüm hayvanları gördük. Doğrusu benim için çok yararlı bir sohbete daldık. Ancak bilmediğimiz bir şeyi sormak istiyoruz.
Hayırdır, ne sorusuymuş o?
Abicim, Allah Kur'an-ı Kerim'de bizim ona inanmamız için neler demiş?
Bundan kolay ne var? Kur'an-ı Kerim'i açar okuruz. Enbiya suresinin otuz üçüncü ayetinde Allah şöyle buyuruyor.
O Allah geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır.
Sonra İhlas suresinin bir ve dördüncü ayetlerinde,
De ki, O Allah birdir, tektir. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir.
yine Fussilet suresi otuz dokuzuncu ayette,
Şüphesiz O Allah her şeye gücü hakkıyla yetendir.
aslında Kur'an-ı Kerim'in tamamı bizlere Allah'ı bildiren ve tanıtan bir kitaptır. Ayrıca Allah'a nasıl inanmamız ve nasıl bilmemiz gerektiğini anlatan, tarif eden bir kitaptır. Bu yüzden kitabımızı çok iyi anlamaya çalışmalıyız. Kitabımız bize yaratıcımızı, evren ve içindeki her şeyi, Allah'ın elçisi olan sevgili peygamberimizi tanıtır.
İşte yeni bir şey daha öğrendim. Bugün en kazançlınız benim.
Ben de öğrendim. Ben de kazançlıyım.
Ben sizler gibi güzel arkadaşlara sahip olduğum ve yeni bilgiler öğrendiğim için iki kat daha fazla şanslıyım.
Asıl en kazançlı olanınız benim. Sizin gibi güzel kardeşleri tanıdım. Bunun için çok sevinçliyim. Bu sevincimle birlikte Ahmet Efe'nin Ben Allah'ı Bilirim şiirini sizlere okumamı ister misiniz?
İsteriz isteriz, oku abi.
İsteriz isteriz, oku abi oku.
Tamam, tamam o zaman dikkatle dinleyin şimdi. Ben Allah'ı yağan karla bilirim. Açan gülle, doğan günle, baharlarla bilirim. Ben Allah'ı uçan kuşla bilirim. Yemyeşil yaz mevsimiyle ve karlı kışla bilirim. Ben Allah'ı yıldızlarla bilirim. Aylarla, güneşlerle, çoklarla ve azlarla bilirim. Ben Allah'ı sevgilerle bilirim. Yüreğime hayat veren duygularla bilirim.